Arkadaşlar selamünaleyküm. Akşam mezatıma çıkacak kuşlar beyler. Mezata çıkacak kuşlar akşam burada. Arkadaşlar şöyle bakın. Dönekler burada, oyuncu sayılar var beyler. Bahattin'den aldığımız sayılar da bu döneklerin içinde birkaç tane var. Mesela şu. Beyler akşam mezata çıkacak dönekler saat 8 9 9.30 gibi arkadaşlar. Mezatçı ERHAN POLAT sayfasından takipte kalın. YouTube'dan Mezatçı ERHAN POLAT beyler YouTube kanalında canlı yayındayız. Akşam bu dönekler beyler YouTube'da olacak. Bu dönekler YouTube'da olacak arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bombaları şimdi göstereceğim size beyler. Arkadaşlar bu dönekler orada olacak. Evet arkadaşlar şu bir çift sarımız da beyler bakın. Yavru yumurta mayer. Beyler şu dişi arkadaşlar, şu dişi. Üstteki de erkek. Bir takım sarı dönek beyler. Bunlar da akşam mezatta olacak. Dişi isim marka plakalı beyler. Erkek de öyle. Arkadaşlar bu kuşlar yavru yumurta garantili. Yavruya yumurtaya mayer. Bir çift böyle sarılar da akşam YouTube'da olacak arkadaşlar. Üstteki erkek, alttaki dişi. Sayalarımızı da göstereyim. Evet arkadaşlar. Şöyle sayalar. Araplar gevişhane. Babacan bir Arap sarısı. Çok güzel sayalar var beyler. Beyazlar. Şöyle bir kırmızı daha. Şu aslan başa bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl bir şey? Maşallah. 42 santim beyler. Arkadaşlar şu bozullar da eş arkadaşlar. Beyler YouTube'da Mezatçı ERHAN POLAT yazın. Abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Mısırları da göstereyim. Beyler bildirimleri açmayı unutmayın. Mezatçı ERHAN POLAT sayfasına girin. YouTube'dan abone olun. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Şöyle gelelim. Evet, şöyle misillerimiz, şamilerimiz, şu beyaz paçalı şami beyler dişi. Arkadaşlar şu misiller şöyle. Arkadaşlar alt sıra. Alt sırada öyle arkadaşlar.
Saat 9'da beyler YouTube'da olacağız. Bir alt sıra. Şöyle bir tane kırma. Yine beyaz şami beyler, paçalılar. Kırmızı kanatlar. Sarı kanat, şami kırıkları. İşi posta bakıcı arkadaşlar. Şöyle. Sarı kanat. Kırmızı dolu bademli. Sarı kanat. Beyler abone olmayı unutmayın. Mezatçı ERHAN POLAT sayfasından canlı yayında olacağız bu akşam arkadaşlar. Herkesi bekleriz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz bir dahaki videolarda.